En uzun da buranınmış.
Eyvallah.
Evet, yallah bismillah. Evet.
Cam gibi.
Ha, çok fazla pislik yokmuş.
Ee, ne olacak abi senin motorda hiçbir şey olmaz. Onu hiç açma bence.
Ya hava tutsam yeterli olur buna.
Ee, hava tuttu mu pırıl pırıl işte. Bir sürü sekmanı var. Emre bence.
Balata bu işte. Üç tane.
Mıknatıs mı onlar?
Yok şeyi tası tutuyor şimdi. Şimdi gaza veriyorsun ya.
He.
Şu gaza verdiğimde şunlar açılıyor, tası tutuyor.
Tası tutuyor işte.
Tasta tekeri döndürüyor.
He.
Şu aslında bak şu döne.
Mil.
Ha, mil. Bu mil şu tasa bağlı. Şöyle. Gazı verdiğimde onlar açılıp bunu tutuyor. Tutunca çeviriyor. Bunda bir, iki, üç tane var. Normalde beş tane olması lazım. İçi bak çizik çizik. İkisi görüyor musun?
Hmm.
Pisliğe bak.
Neyle temizleyeceksin onu şimdi?
Havayla
Islak mendille <laughs> sileyim onu.
yapacağım. Ama nasıl çıkar abi?
Şimdi bir güzel silelim. İyi pise bak.
Vay.
Kayışın tozu işte bu ya.
He, kayışın tozu. Ama kayışta da hiç yıpranma yok ha maşallah, görüyor musun?
otuz bin gidiyor abi kayış.
Hiç deforme yok yalnız ya.
Ha. Tas morarmış. Normalde bembeyazdı. Ben biraz seri kullandığım için.
Isı görüyor o şimdi. <laughs> Ne için? <laughs>
Seri kullandığım için. <laughs> Evet, tasın içi.
Karşıya bence şey vurma.
Ha.
Islak bir şey balatalara.
Ya vurmam balataya.
He, balataya vurma.
Bu pisliğe bak. Kayışın işte, kayıştan çıkan toz şunlar. Balata spreyiyle burayı açıp temizlemek lazım da. Bagaları açacağım şimdi. Bagaları da açıp temizleyelim.
Bagalar dediğin?
Bak şimdi abi.
Daha da sökme yeter Emre yani.
Asıl önemli yer orada.
Nereye? De bakayım sen.
Dur göstermem lazım.
Bunu mu sökeceksin yoksa?
Ha.
Ya kayışı takamak geri.
Takarız abi. Şimdi bunu alıyoruz. Bak. Bak kayış buraya iz yapmış, gördün mü?
Yani yapacak Emre, orada bir sürtünme var. Yani normaldir o.
Ha. Asıl önemli yer şurada işte.
Bu sefer iki yüzden gider herhalde Emre. <laughs> Gider mi?
Bagalar, motoru gö- götüren işte bunlar. Önü açan. Bak, içinin pisliğini görüyor musun? Bunun temizlenmesi lazım içi.
O videoda gördüğümüz adam yani ne yapmıştı o motor o hale gelmiş? Bunda bir şey yok.
Tamam, bunda bir şey yok da işte içi pis bak bagaları. Şuraları şimdi balata spreyiyle temizleyeceğim.
Senin <laughs> baganı.
Bu öncesi.
Bunların bir sıralaması yok değil mi?
Yok. Motor hızı yaptıran bu. İçi. Bu şekilde. Şimdi buna
<laughs> Eğitim sahaya.
bak abi pisliği. Gördün mü? Bak. Şimdi simsiyah.
Vay arkadaş.
O içindeki pislik bagaların hareket etmesini engelliyor işte. Şurada da şey kalmamış. Nedir o? Ee, gres, gres kalmamış. Bak içi pis. Kaymıyor.
Gres dediğin o sıvı gres mi yoksa o
Özel bir gresi var abi onun.
sıvı gres mi?
Bak kayışın iz yaptığı yerleri görüyor musun?
Ne çalıyor?
Sağ ol kardeşim. Bak kayış buralara iz yapmış hep abi.
Ustam şifa mı dağıtıyorsun? Ne yapıyorsun?
Benim motora hız yaptıran bunlar işte kanka.
He? Bunlar mı?
Hız yaptıran baga dedikleri bunlar.
Kaynamış şeyler var.
Kesin iki yüzlük ya bu.
Ne?
Ha?
Kesin iki yüz. Hız.
Bu eldivenler çok kalitesizmiş ya.
Ne? Bakalım.
Hmm.
Tamam. Aynen biz de gidiyoruz. Hayırdır halim mi oldu?
Ablam öl.
He, ben senin değil herhalde.
Ben de bu kadar kitap olur mu ya?
İyi bakalım.
Bagaların pisliğine bak ya.
Bugün kitap taşımazsa yarın
Üstüne yapışan kir baganın hareket etmesini engelliyor abi. Baga şöyle duruyor ya. Gaza verdikçe şöyle açılıp o kayışın genişlemesini sağlıyor.
Hareketli yani onlar.
Tabi.
ben öyle bir büyük olur keser
Baksana kire.
Elimizden geldiğince bazı konularda yardım var. Evde genel muayene almıyoruz mesela.
Çünkü benzin kutumuz olsa içine atardık.
Ha?
Daha temiz olur.
Evet. Benzin de lazım abi. Bak yapışmış kir.
Tabii. Öyle açabilse çözülü takip ediyor. Muayenesine bakar. Yoksa da temiz olsun muayene almaz tabii.
Röntgen durumuna gitmek için de ama sonuçta var yani.
Herhangi bir bakımda o baga değişiyor mu?
Varlığı.
Bagalar değişiyor. Sen istersen değiştirebilirsin. Performansı etkileyen bu zaten.
Yani işte elli binde bu değişmesi lazım gibi.
Tabi bak sıyırmış zaten şuradan. İz yapmış. Hafif gözüküyor.
Hmm.
Bak sürtünmeden dolayı. Düzleşmiş. Ama daha var. Şekil olarak bozulmamış. Bu performans baga diye geçiyor. Doktor Poli'nin. Baksana kire bak, çıkan kire.
Şu ters mi? Havada duruyor niye?
Abicim abi.
Tası da yıkasaydık var ya.
Yıkadık ya.
Yıkadık.
Nereden geldi? Abi o kadar zaten.
Hiç mi yapmaya başladın? Tamirhane de mi açtın? İzledin mi onları?
Abi canım.
Çamur mu çıktı, ne çıktı içinden?
Ha.
Toz, çamur hepsi var mı? Valla problem ortadan kalkarsa kardeşim sana Honda'yı arayacağım, servis bayiliği için
İsteyeceğiz. Lisans talebinde bulunacağız.
lisans talebinde bulunalım kardeş. Ben bu lokma sesi aldı ha, bütün arabayı geri kaldırırım.
Eee İzzet Taş. Kaç para verdin Emre buna?
Çok para verdim.
Çok para.
Dört buçuk.
Neyse şeyden çıkarıyorum kanka tahminlerimi.
Evet.
Ee,
Zaten bir tane şunu götürsen şey iki üç bin lira para alırsın yani.
aynen. Onun çıktı parası.
Kayışın izi çıkmış şuraya baksana.
Hı?
Kayışın buraya izi çıkmış sürtünmeden dolayı. Bak abi bak şimdi.
Ha, baganın kapağı o işte.
Kayışın tozu yapıyor işte bunu. Kayışın tozu yapıyor bunu.
Toz.
Bagalar orada dönüyor ya. Kayış toz yapınca bagalar orada gidip gelmiyor. Şimdi ön varyatörde şu baga var. Sen gaza bastıkça baga dönüp dışa doğru açılıyor şöyle. Ee, toz birikince orada hareket edemiyor. Hareket edemeyince vurduruyor.
Performans.
Aynen.
O sıktı neymiş lan bu parlattığı yağlı, yağlı maylı.
Balata spreyi işte.
Ha?
Balata spreyi.
Kafa yapıyor mu Emre bu?
Ha? Yok abi ya.
Kafa tuhaf tuhaf kokular geliyor. Ha.
Balata spreyi. Şey ya, tiner bazlı bir şey gibi düşün.
E tamam işte.
Dediğin gibi gaz yağı olsaydı daha iyi olurdu.
Bu bardaktaki ne? Gres mi?
Gres.
Ne yapacaksın onu?
Şu ortanın o.
Katı gres olmaz buna ya.
Şuraya abi.
Toz toplar o ya.
Özel bir gres o.
I know. Can't walk very far now. You can't walk very far.
Yes.
My dogs need the nails
We can we can cut we can cutting. If you want come to you, we can cut. Okay.
Thank you.
Alright.
I feel a bit embarrassed because I try to walk them on the hard ground.
Tırnakları keseceğiz.
It's not hard enough.
Kendi kesebilecek mi?
Ha? Biz biz keseceğiz.
Kendi kes, biz tamam keseriz.
And the blackberries are getting needs
Yes. Yes, maybe maybe it's come the blood.
I think just not exercise, you know, not enough.
You know?
Magic hands.
<laughs> Burayı çizmiş biraz. Kayış burayı çizmiş.
Gerginliği nasıl ayarlayacaksın?
Oraya <clears throat> şey atmışlar bak, gördün mü? Nokta nokta, iki nokta karşılıklı geldi mi gerginlik ayarlamış oluyor herhalde, değil mi?
Yok, ayarlamaya gerek yok. Ayarlı zaten ya.
O şey sen mi attın mavi spreyi?
Yok, o fabrika çıkışı öyle.
Yok, oraya şu mavi şeyler yani karşılıklı gelsin diye atmışlar kanka.
Aynen.
Bu kayış bence gevşek ha.
Daha çalışacak mı?
Evet.
Onu binince daha iyi anlarsın. Şunu da sıkacak.
Contaları nasıl?
Hı?
Contası nasıl?
İyi.
İyi mi? Gerçi orada sızdıracak bir şey yok.
Yok.
Çok ses yapmasın diye.
Evet.
O sıktı uçuyor mu kanka?
Hmm.
Ha?
Uçuyor.
Alkol gibi uçuyor.
One week. One week.
Devam et.
O değil o yanlış taksi.
Bu kadar.